Evet,
Irelia.
Irelia bahsetmiştiniz.
dedim. <chuckles> GAL fav takımım. Gerçekten favori takımım. Ne kadar hani çok iyi performans gösteremeseler de iyi isimler var ve gerçekten iyi iş çıkaracaklarına inanıyorum.
Tabii şunu da altını çizelim. Burada favori takım derken çok genç oyuncular olduğu için bir şeyler yapmasını istediğimiz, kendilerini yükseltmelerini istediğimiz bir takım Galacticos.
Evet. Evet. Evet.
Tamamen ligden ve şeyden bağımsız olarak söylüyoruz bunu. Ben katılıyorum o konuda Vildan sana.
İki takımın da aslında takım savaşlarında işte Maokai'nin ultisiyle, işte Nami'nin devam eden ultisiyle, aynı şekilde Galacticos tarafında Rell Rakan Orianna kombosuyla.
Üzerine bir de Irelia'yı ekle oraya. Irelia ultisi de gelecek yani.
Evet, orada da bir kesinlikle. Açıkçası ben Galacticos tarafının Rell'in birazcık böyle üst koridor etrafında oynayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Hiç orada maviye Gromp'a bulaşmadan o Fabulous sıçrası var.
Minyon dalgasını bekledi. Of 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 of.
Seviye 2. Yani çok zor duruyor Fab için burası. Şimdi E bırakıldı. Fabulous sersemletiliyor ve çok rahat, çok temiz bir kule altı.
Çok temizdi ya. O kadar güzel uyguladılar ki kitle kontrolünü. Yani
Evet, sadece bir minyon kaçırdı. O da araba minyon oldu Fab için. O bu arada Tayfun yakalanıyor.
oo.
Yerine mıhlanır mı acaba? Sıçra geldi Grey Pass'ten. Bir Urs ilerleyiş. Arındır da basıldı. Skor burada MX'e gidiyor. Belki Grey Pass'te kalsa daha iyi olabilirdi ama skortan takip var. Sıçra atıldı ve Skort hem takımının hem de kendinin ilk skoruna imzasını attı böylelikle.
Yani Aatrox ile ilgili tabii böyle çok yorum yapmamak lazım. Geçen maç da çok benzerdi.
Bu arada kule altı geliyor.
O.
Sıçra, mızrak devamında Skort hareket dahi edemedi. Ya Galacticos şu ana kadar kule altlarını harika götürüyor Tumay'ın hamleleriyle beraber. Durum 3-1. İki tanesi kule altı skoru.
Bap.
Fab 6 olabilir mi acaba? 3 milyona falan ihtiyacı var. O minyonların ölmesini sağladı. Daha doğrusu istedi ama o da gerçekleşmiyor. Bir kule altı skoru daha. Şimdi bir benzerini de Tayfun yapmak istiyor alt koridora. Grey Pass sıçrası yok. Arındır gelmek üzere. Grey Pass iyi hasar çıkar.
Bir daha zehir.
Tayfun aldı en azından. Ve birebir bir değişim. Fakat çok fazla minyon var alt koridorda.
Minyonlar. Minyonları tutuyor MX'i.
Tutuyor da nereye kadar?
<laughs> Aa, kaçtı bir tane.
Bir tane kaçtı.
<laughs>
MXA bu arada kule kime döndü diye bakıyorum. Skorta hasar vurdu biraz. O da yeterli değil.
Bir tane minyon zeki çıktı. Rıza Baba.
Tayfun alt koridora geldi. Diğer tarafta Tumay ejderi bitirmek üzere. 600 can, bir canı gördük. Tumay aldı. Ve sonrasında uzaklaşmaya çalışıyor.
Yakın.
Whistle geldi buraya. Bir ulti açısı kovalıyor kendine. Tumay evet oradan çıkamayacağını anladı ve Whistle da hiç kullanmadı bile ultiyi.
Gerek kalmadı. Gangplank alırım, ateş yakar. <laughs>
<laughs> Bu arada Greypast ultiyi kullanmak durumunda kaldı.
Ha, şimdi geldi ulti.
Doğan'ın hükmü de geliyor Skort.
Şimdi geldi.
Greypast'ın üzerine gitti.
Oo.
Tayfun yakalıyor Greypast'ı.
Orada bir tane diken vuruşu.
Bu arada Skort kuleyi çok fazla tankladı ve düştü.
Aa!
Kuleden 3 vuruş aldı sanırım.
Ama Tayfun bırakmayacak galiba.
Tayfun MX'e yakalayacak gibi bir zarif uçuş. Bir de yakalar mı, sıçraya attı Tayfun ve iki skor birden buluyor alt koridordan NASR Esports.
Fide!
Şimdi az önce bundan bahsetmiştik. Çamana sıçrası yokken yakalandı ultiye ve Fab Fabulous.
Maokai yok. Maokai yok ama Fab varmış, Aatrox varmış. Tam ondan bahsediyorduk. Hayda bir dakika yok. Dönemiyoruz.
Bir savaş daha, bir savaş daha var. Tumay Whistle'ı yakaladı. Tüyler çekildi ama yerine mıhlanmadı Whistle.
Sıçrası yok. Öldü öldü.
Yine de sorun değil gibi. Skor Greypast'la gidiyor.
Maçın başında üst koridorda olanlar özellikle şeye doğru götürebilirdi. Bir anda tek taraflı üst taraftan böyle Starsky'nin dediği gibi yarık oluşabilecek bir senaryo olabilirdi ama orada savaşa devam edebilecek bir pozisyonu olmayacak. Evet, düşündüğü gibi burada Patch'ten kızak bir önceki maçta birazcık daha böyle defansif anlamda.
Yakalama denildiğinde Nautilus falan bir adım daha önde olduğu için sanki ikinci planda kalıyor o yüzden. Yani Nautilus Rakan'ın yerini almış gibi şu anda onun rolünü çalıyor gibi biraz.
Ama
Bu arada Azir tam kulesi vardı arkasında.
Azir Kulesi.
Lennon bu arada bir de sıçratıldı orada. Whistle almak üzere ama kulede vuruyor.
Kule!
Işından da geldi. Lennon minyonlarla canını da yenileyebilir. Hatta Q'su da önde atlayabilir de üzerine rakibinin. Fab Fabulous ultiye bastı.
Ha, İntikam!
Şimdi minyonlar var. Minyonların etrafında Irelia oynamayı sever ama Fab Fabulous 700 altını cebine koydu. Skort'un çok az bir canı var. Tumay'dan bir sıçra. Tumay da burada skoru buluyor. Whistle'ı kovalamaya çalışacak ama Fab Fabulous'tan iyi kitle kontrol. Yan tarafta yakalanan bir patch var. Çamana patch skorunu bitirmek üzere ama bir sıçrayı da orada patch kullandı. Ve birebir bir değişim.
<laughs> Deniliyor ve Whistle kötü pozisyonda.
MX'e geliyor. Whistle'ın ultisi var. Şimdi gelişine ulti attı MX'ye. Çamana fena hasar vurmadı. Whistle 1'e 2 dayanmaya çalışıyor. Ulti atıldı artık. Whistle askerlerle birlikte uzaklaşma peşinde ama bunu müsaade etmedi MX'e ve Çamana'da kaldı skor. Ve bu ejder hiç yaklaşmadı bile Galacticos. Yalnız orta koridor biraz fazla mı başıboş bırakıldı? NASR'dan da alt koridora bir hamle var. Fabulous.
Fab'a bakar mısın?
Ya ultiye bastı.
Çıldırdı.
Fena da hasar çıkarmadı Lenim'a. Whistle da geldi buraya. O skoru gerçekten alacaklar mı?
Aldılar çıktılar.
İnandılar ve aldılar.
Ya Fab gerçekten tecrübe ya. Bekledi, vaktini bekledi.
MX'in üzerine doğru ilerledi. MXA tabii arkası biraz dolu. Yaklaştı buraya. Yan taraftan gelen bir Irelia var. Lennon sıçrayı da kullanmıştı. Kullanılan bir ışından. Lennon arada kaldı biraz. Hasar vurarak uzaklaşma peşinde ve Lennon otomatik saldırı yapa yapa uzaklaştı. Bir de Fabulous'u aldı.
Lan nasıl Nasar nasıl gitmedi orada ya? Birazcık da korktular sanırım üzerine gitmeye ama.
Şimdi Galacticos Baron'a başlıyor.
Yani evet.
Yani rakipte 4 kişi hayatta ve full candalar. Ultilere bakıyorum. Sadece Whistle'ın ultisi var tabii.
Bu dönecekler. %100 dönecekler.
Tumay iyi bir açı var onun için. Tumay içeriye girdi. 2 kişi, 3 kişiyi yakaladı. O bomba combo gelecek bakalım. Whistle'dan güzel bir defansif ulti. Sıçra kullanılıyor Tayfun'dan. Whistle çok iyi kurtardı takımını ama şimdilik. Çünkü kovalamaca devam ediyor.
Fab'ın ışınlanı yok çıktığında.
Yalnız bir yavaşlatma Galacticos'un daha fazla ilerlemesini durdurdu.
Ya bomba kombonun içerisinde ikinci giren, üçüncü giren şampiyon olacak ya da yan koridorda sürekli böyle ilgi odak toplayacak.
Ya da alt koridora birini savunmaya gönderecek. Baron'a başlamayı tercih ettiler.
Irelia de ışından kullanmak zorunda kalacak. Işından aldıktan sonra NASR'ın geri çekilmesi lazım.
Peki İrelia ışından kullanmadan burayı tutamaz mı Galacticos?
Vallahi 4'e 5. Heh.
Işından geliyor.
Zordu yani.
Şimdi Tumay içeri attı da 6000 canda Baron. Baron'a devam edilir mi acaba?
Tümay yanlış yerden gidiyor yalnız biraz.
Doğan'ın hükmü geliyor. Tumay çok kötü bir noktada kaldı. Ultiyi de kullanıyor. Tumay burada düşecek ve yani büyük bir anlaşmazlık oldu.
Tümay ne yaptı?
Galacticos savaşıp savaşamayacağına karar vermedi ve veremedi ve NASR aldı Baron'u. Şimdi rakibini kovalamaya başladı. İnfaz geliyor Lennon üzerine. Whistle girdi araya. Whistle sıçrası var.
Sıçrası da yok.
Ultisi de duruyor hala ama çok gerek yok gibi. Greypass'ın üzerine de bir hasar geldi. Şimdi MXA araya giriyor. Şaman'a ulti kullanabileceği hala doğru bir an bulamadı bu pozisyonda.
Oo, Grepas.
Buraya kadar altını geldi. Canlar çok az yalnız Galacticos'ta. Ayakta kalan son isim Greypass. Tüyleri de çekti. İyi de hasar. Ama tek başına yapabileceği şeyler bu canla yok denecek kadar az. Burada skoru bitiren isim de Fabulous oldu NASR.
Şu an oldukça rahat diyebiliriz NASR için. Totem var. Onu görmediler. Çok sorun değil. Çok sorun değil.
Evet, oyun alt koridorda oynanıyor.
Aynen. Arkaya Azir Kulesi dikildi. Maokai ultisi.
Yine bir Doğan'ın hükmü. Bu arada MXA biraz fazla önde.
Kuleyi almak için bu arada. Herhangi bir ofansif şey yok.
Evet, şu anda kuleye vuran yok ama minyonlar bitirecek gibi savaşı başlattı Tumay. Işından kullanılıyor şimdi. Tumay çok arada kaldı ve takip yok.
İmkanı yok. Yok. Yani dediğim gibi cepheden saldıracak kadar mekanizmaya, silah sahip değiller.
Bu skorun ardından NASR artık 3 inhibitörü de açacakmış gibi görünüyor. Hatta yani bir savaş görürsek maç da bitebilir. Lennon Fabulous'un üzerine gidiyor. Fabulous hayatta kalma peşinde, destek de geldi. Irelia ultisi kullanıldı. Arka tarafta Whistle'dan atılan bir ulti. Devamlı kullanılan bir Zhonya var. Burada savaş sanki Galacticos'a gidiyor gibi ve 2'ye 1 bir değişim izledik. Tumay daha öncesine düşmüş tabii. 1'e 1 oldu haliyle.
Yani hemen başlamaları lazım yani.
Başladılar ve bu son şansı belki de Galacticos'un. Ama Baron bu arada buraya yönelmiyor hala NASR.
Geç kalacak gibi böyle giderse ve Baron bitti. NASR ayakta uyudu.
Nasıl, ne yaptı? Birisi açıklayabilir mi bana bunu?
Yani narkozun etkisi biraz uzun sürdü herhalde.
Ha?
Daha yeni kendine geldi NASR ama kendine geldi de Baron bitti. Gerçekten ilginç. Ama burada rakibin üstüne dönmesini engellemek istiyorlar.
Aa! <laughs>
Sadece Çaman'a üstüne dönebildi.
Son anda.
O da ışından kullanacak mı? Evet kullanıyor. Burada savaşmak zorundalar çünkü. Önde kalan bir Tayfun var.
Tayfun!
Tayfun düşmek üzere ve düşüyor. Buraya kadar altını Çamana'ya gitti.
Aa! Nasıl ya?
Baron'un üzerine bir de skor buldu Galacticos ama Fabulous üste dönüşleri engellemek istiyor ve bir kişiyi engelledi de ama üste döndü diğer tarafta Greypest.
Milyonlar, milyonlar, milyonlar! Aa! Zayat dön. Dön, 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 dön. MX'in düşüşü hiç sorun değil.
Ama oyunu tuttu Galacticos ve oyunu tuttuğu gibi çok fazla kaynak da buldular.
Yufun düzeltiyorum. NASR oyunu satmaya çalışıyor şu an. Tabiri caizse.
Biraz geride takım arkadaşları.
Gelmek zorunda değil o.
Greypest'in. Evet, NASR ruhu aldı.
Çok sorun değil bu. Bu anında yapılacak bir baron değil. Bu sefer farkındalığı var NASR'ın. Burada birazcık sağ sol yapılacak. O sağ sol sırasında da kadim çıkacak. O zaman işte işler karışacak. O zaman kararlar çok önemli.
Faz geliyor. Çok da vuruyor. Çok da vuruyor.
Üf, üf, üf.
Yani Greypest ve MX'e yarı canı düştü. Şimdi sıçrayla birlikte bu oyun.
Oo, Çamana.
Çaman'a Zhonya'yı kullandı. İyi sıçra. Fabulous'tan takip var. Destek gelecek mi acaba MXA'den? MXA ve Tumay elinden geleni yaptı orada korumak için Çamana'yı. MXA düşüyor. Diğer taraftan kullanılan bir Azir ultisi.
Lenem.
Lennon 4 kişinin arasında.
O da düştü.
Ve Lennon'la düştükten sonra artık burada NASR oyunu bitirmeye gidebilir. Hatta Fabulous üste dönüyor. Işınlanı var.
Evet.
Ve iki kişinin, yani iki tane taşıyıcının savunma yapması bu beşliğe karşı çok da mümkün durmuyor.
İşte yani genç ve çaylak bir takım olmanın yine burada aslında sonucunu gördük. Bir anlık bir dalgınlık diyeyim. Tayfun'u alacak mı?
Burada Grey Pest çok iyi noktaya kullanamadı ultiyi.
Yok.
İkinci Nexus Kulesi de düşüyor ve dakika 40'ta NASR Esports zorlandığı karşılaşmadan Galacticos'a karşı galip gelmeyi başarıyor ve galibiyet sayılarını 2'ye çıkarıyorlar. Ama yani NASR'a sorsak çok memnunlar mıdır?
Aynı şeyi söyleyecektim.
Bence çok fazla memnuniyetsiz isim vardır. Alt koridorda işler çok iyi gitti Skort ve Patch tarafında ama